Kediyer Miyavcı, galaksi tarihindeki en büyük olaylardan birine imza atmıştı. Uzayda ilk Türk astronot kedi olarak tarihe geçmek. Ama bu yalnızca başlangıçtı. Asıl heyecan verici kısmı uzay istasyonunda Kekopar Genel Başkanı Profesör Doktor Kedimettin Miyavoğlu ile yapacağı ilk buluşmaydı. Tüm evren bu tüylü buluşmayı merakla bekliyordu. Kediyer uzay kapsülünün içinde heyecanla dolaşırken bir yandan da kuyruğunu kovalıyordu. Bu uzayda yer çekimsiz ortamda oldukça zor bir işti. Kapsüldeki ekranda uzay istasyonundan gelen canlı bağlantıyı gördüğünde heyecandan tüyleri diken diken oldu. Ekranda kedi astronot kıyafeti giymiş, ciddiyetle bilim kedisi görevini yerine getiren Kedimettin Miyavoğlu belirdi. Kedimettin, "Miyav, Kediyer, uzayda her şey yolunda mı?" diye sordu. Kediyer, "Miyav, Kedimettin."